Evet arkadaşlar, Kocaelispor kariyerimize kaldığımız yerden tüm hızıyla devam ediyoruz. Son iki bölümümüz kaldı sezonun bitmesine. Bundan sonra bir bölüm daha çekeceğim. Ondan sonra sezon bitmiş olacak zaten. Son on maçımız var. Bu bölümde de beş maç yapacağız. Şöyle ikinci sıradayız elli bir puanla. Ankara Gücü dört puan önümüzde. iki puan arkamızda da Bandırma var. üç puan arkamızda Esenler Erokspor var. Ve şimdiki maçımız on ikinci sıradaki takımla Pendikspor'la yapacağız. İdeal ilk on birimiz bu şekilde. Tarkan Serbest sakatlandı. Sezonu kapattı. Oraya Berkay Vardar'ı monte ettik. Ve böyle maça geçiyoruz. Evet, maça ev sahibi Kocaelispor başlıyor. Wesley, Pedrinho, Kazımcan çekti topu. Baktı arkadaşına, pasını verdi. Bitici. Bitici vurdu dışarı. Delvale, Delvale, Berkay. Kazımcan. Şimdi pası Bitici. Bitici ile geliyor Kocaelispor. Bitici. Bitici çek topu. Verdi pası Wesley. Sevdi toplar. Kaleciyle karşı karşıya. Wesley vurdu direkt. Kocaelispor direğe takıldı. Bitici tekrar topu aldı. Bitici yaptı ortayı. Wesley ve gol! Wesley! İlk topu atamadı ama ikincisinde topu ağlarla buluşturdu. Tribünler yıkılıyor. Burada Bitici'nin ortası. Wesley'nin kafası. Görüyorsunuz. Tam doksana. Samet. Luan Peres. Ne oldu hakem? Hakem buna penaltı mı verdi? Eze. Eze. bir bir. Pedrinho. Pedrinho'dan Bitici. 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 Öncesinde faul dedi hakem. Pedrinho baktı arkadaşlarına. Yaptı ortayı. Gol! Bitici! Pedrinho'nun ortası. Bitici'nin kafa golü. Kocaelispor yine önde. Dönemedi. Bruno pas. Pedrinho. Sol tarafta Muharrem Cinan. Muharrem. Muharrem'in ortası. Kapel'den top dışarıda. Köşe vuruşu. Kocaelispor son dakikalarda yükleniyor. Pedrinho ortası. Erdem aldı.
Erdem dikti. Ve hakem son düdüğü çalıyor. Kocaelispor üç puanı cebine atıyor. Şampiyonluk yolunda bir sonraki maçımız Boluspor'la. Boluspor öncesi puan durumuna bir daha bakalım. Ankaragücü'yle puan farkı hala dört puan devam ediyor. Ve iki puan arkamızdan da Bandırmaspor hala takibini sürüyor. Şöyle maçımıza doğru yavaştan geçelim. Ahmet Oğuz milli takıma gitmiş. Başka sağ bek mi yok takımda? Onu anlamadım. Onur Öztonga. Onur Öztonga sağ bekte oynasın. Kadromuz bu şekilde. İdeal ilk on birimiz. Bu sefer düz yeşil formayla oynuyoruz. Zümrüt yeşili formamızla ve maçımıza geçelim. Wesley. Pedrinho. Kazım pas hatası. Topu geri aldı. Kazımcan. Bitici. Bitici'den Pedrinho. Pedrinho'dan Benhur Keser. Benhur içeri doğru sokuldu. Benhur kendi vurdu. Benhur kaleci Kubilay. Alamadı. Son anda Hasan'ın müdahalesi. Tolgay. Bitici. Wesley. Pedrinho. Tolgay. Benhur. Benhur rakibinden sıyrıldı. Benhur kendi vurdu ve gol! Benhur Keser. Sonunda golünü atıyor. Benhur Keser. Bitici. Bitici. Bitici çekti topu geri. Bir orta. Benhur ve gol! Ama offside. Benhur Keser offside. Jefferson. Eren. Tolgay Aslan. Wesley'e doğru gelmedi. Kazımcan. Bitici. Şimdi Wesley. Wesley iki sıfır. Kocaelispor farkı ikiye çıkartıyor Wesley ile. Tolgay Aslan. Tüm hatlarıyla rakip sahada Kocaelispor. Bitici. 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 Ortası. Benhur. Kaleci Kubilay. Bruno pas. En sol tarafta Kazımcan. Kazım. Kazım'ın ortası. Wesley. Kaleci Kubilay. Savunma uzaklaştırıyor. Tolgay Aslan. Berkay indirdi. Bruno pas. Bruno. Benhur. Ara pası. Wesley. Kaleci Kubilay. Bruno pas. Pedrinho. Kazımcan. Pedrinho. Kendi vurdu Kubilay.
Bir o top boşta kaldı. Eren'in şutu dışarı. Berkay. Babacar şutu. Gökhan için kolay bir top. Barış Alıcı. Pası Pedrinho. Pedrinho gidiyor. Oğulcan Çağlayan. Oğulcan'ın pası. Yalçın Kayan ve gol. üç sıfır. Yalçın Kayan Kocaelispor formasıyla ilk golünü atıyor. Pedrinho derken hakem son düdüğü çalıyor. Kocaelispor Bolu deplasmanından rahat bir üç puan aldık. Sıradaki gelsin. ikide iki. Ve bir sonraki maçımız ligin son sırasındaki Yeni Malatyaspor'la. Evet, Bandırma kaybetmiş. Altımızdaki ve üstümüzdekiler takıma dörder puan fark oluştu. Bu iyi oldu. Düşme hattında Malatya Bolu. Malatya'da düşme hattında. Bunu da rahat yeneriz diye düşünüyorum. Luan Peres stopere yetmiş sekiz oldu. Evet, Malatya maçına geçiyoruz. Yine klasik kombirimizle böyle başlayacağız. Wesley. Pedrinho. Kazım. Kazım'ın ortası. Benhur, kaleci Abdülsamet. Pedrinho. Wesley. Bıraktı. Benhur keser. Benhur, Abdülsamet. Ve baktı arkadaşlarına pası. Kazım. Pedrinho. Pedrinho kendi vurdu Abdülsamet. Pedrinho. Wesley. Kafası dışarı. Ali İbrahim. Kazımcan. Yapmayın şunu işte. Nuri Fatih attı golü. Bir anda şurada bir Kazımcan'ın pas hatası. Bruno Paz. Sol tarafta Kazım'ı gördü. Kazımcan. Kazımcan Karataş ortası. Benhur'a gelir mi? Gelmedi. Pedrinho bir kez daha indirdi bu sefer Bitici. Zımer Bitici. Bitici bıraktı. Tolga Yaslan. Tolga Yaslan vurdu ve gol. bir bir. Kocaelispor golle hemen cevap veriyor. Benhur keser. Benhur. Pası Tolga Yaslan. Pedrinho. Bitici. Kazım. Kazım'ın ortası. Benhur'a gelir mi? Gelmedi. Tolga Yaslan. Şöyle döndü. Verdi pası Bitici. Bitici'den Kazım. Kazım'ın ortası. Wesley. Dışarı. Ali İbrahim. Luan Peres. Ali İbrahim yine top önde kaldı.
Ya şurada buruna pas. Ne yapıyorsun buruna pas? Öncesinde faul diyor hakem. Cengizhan içeriye doğru. Luan Peres. Ahmet Oğuz. Şimdi Ryan Mendes. Mendes. Mendes'in pası Marcao. Marcao sol tarafta bomboş bir Muharrem Cinan var. Muharrem gidiyor. Muharrem. Muharrem ve gol! Muharrem Cinan. Oyuna girdi ve gol atıyor Muharrem. Kocaelispor beraberliği yakaladı iki iki. Muharrem. Mendes. Mendes'in pası. Marcao. Marcao. Marcao vurdu Abdülsamet. Burna pas. Kafayla indirdi derken hakem son düdüğü çalıyor. Kendi evimizde Yeni Malatya'yla berabere kalıyoruz iki iki. Maçın hakkı bu değildi. Yani bir sonraki maçımız Ümraniyespor. Marcao Ümraniye maçını oynamak istiyor. Şöyle gol kralına baktığımızda evet, Ankara gücüyle puan farkı üçe düştü. dörtten üçe düştü. Bandırma'yla da ikiye düştü. Elekspor'la da arkadan üç puan var. Şimdi Ümraniyespor'la yapacağız. Yani şu Malatya maçını kazanamadık. Yanarım yanarım onu yanarım. Marka ilk on bir başlamak istedi. Bu maça Marka ile başlıyoruz. Başka değişiklik. Kazımcan yerine de Muharrem ile başlayacağız. İki pas hatası yaptı. İki tane gol yedik. Ve bakalım Ümraniye karşılaşmasından ne olacak? Evet, şampiyonluk mücadelesi veren Kocaelispor Ümraniye deplasmanında. Emre. Tolgay Aslan. Bir pas hatası Marcao. Marcao'dan şimdi Bitici. Bitici gidiyor. Bitici çizgiye kadar indi. Şöyle döndü. Pasını verdi. Marcao'ya doğru. Sonra son ayak koydu. Oti. Ortası Beni'nin Gökhan. Barış. Ortası Beni'nin kafası dışarı. Übeyt. Uzun oynadı. Ahmet Oğuz indirdi. Benhur. Topu kontrol edemedi. Tolga Aslan. Pas hatalı Dakonovic. Tolga Aslan araya girdi. Marcao. Marcao bıraktı. Pedrinho. Pedrinho vurdu ve gol! Kocaelispor kırk birinci dakikada öne geçiyor. Gol Pedrinho. Beni. Beni. Muharrem alamadı. Beni ondan sıyrıldı. Beni döndü geriye. Emre. Şimdi Minçev. Ceza sahası dışına doğru Dakonovic. Serkan'ın şutu Gökhan.
Bruno Paz. Tolgay Aslan. Benhur. Marcao vurdu direkt. Benhur yerde ve penaltı. Kavare'nin hareketi. Ve topun başına Marcao geliyor. Golcü isim. Marcao. Marcao vurdu ve gol. Fark ikiye çıkıyor. İsabetsiz bir pas Hoti. Minçe. Soku gidiyor. Soku'nun şutu Gökhan. Kavare, Marcao. Şimdi araya girdi. Tolgay, Sarkan'ın sarı kartı vardı. Hakem elini cebine attı mı? Ve kırmızı kart. Serkan Göksu. Berkay Vardar. Luan Peres. Muharrem. Pedrinho. Bruno Paz. Tolgay Aslan. Marcao'yu gördü. Marcao vurdu. Fark üçe çıkıyor. Marcao. Bu takımın golcüsü benim diyor. Tolgay Aslan. Savunma arkasına doğru. Marcao gidiyor. Marcao. Kaleciyle karşı karşıya. Marcao vurdu Übeyt. Benhur keser. Benhur. Kendi gitti vurdu Übeyt. Bitici tekrar Yalçın. Bıraktı. Luan Peres dönen top. Berkay Vardar, Übeyt. Pedrinho. Bir orta. Barış. Berkay kafası dışarı ve hakem son düdüğü çaldı. üç sıfır Ümraniye'den üç puanla dönüyoruz. Evet, ve Ankara Gücü Iğdır'la berabere kalmış. Bu da demek oluyor ki aradaki puan farkı bire indi. Bir sonraki maçımız Şanlıurfa'yla. Bölümün son maçı. Son bölüme lider girersek son beş maça. Evet, günün son maçı Şanlıurfa maçına geçiyoruz. Futbolcularımız, ilk on birimiz. Sadece şurada Kazım yerine Muharrem, Wesley yerine de Marcao ile başlayacağız. Hak etti Marcao son maçta yaptıklarıyla. Maçın hakemi Bahattin Şimşek. Evet, Kocaelispor kendi evinde Şanlıurfa Spor'u konuk ediyor ve maça Kocaelispor başlıyor. Marcao. Biticinin ortası. Marcao. Kafası top dışarı çıkacak mı? Benhur topu çekti. Pasını da verdi. Ahmet. Pedrinho. Tekrar Benhur. Benhur keser. Benhur'un ortası. Marcao vurdu ve gol! Marcao! Kocaelispor öne geçiyor Marcao'yla.
Ofosu, Forsell. Savunma arkasına bir top. Berkay ve Kayode'nin mücadelesi. Kayode. Luan Peres'e çarpan top dışarıda korner. Bitici baktı arkadaşlarına. Tekrar çek topu. Bir orta daha. Marcao dışarı. Tekrar Muharrem. Muharrem'den tekrar Marcao. Marcao gidiyor. Marcao. Marcao yerde ve penaltı. Efe Arda'nın müdahalesi ve sarı kart. Ve topun başında yeniden Marcao. Marcao. Marcao geliyor. Bu sefer kaleci kurtardı. Hasan Hüseyin. Forsell. Kayode. Şimdi Kayode attı golü Kayode. Atamayan atarlar. Pedrinho. Muharrem Cinan. Muharrem yaptı ortayı. Marcao vurdu ve gol. iki bir. Kocaelispor yine önde. Bu sezon Kocaelispor'un en çok attığı gol. Muharrem ortalıyor. Marcao kafa vuruyor. Son yirmi dakika oyuncu değişikliği zamanı. Marcao yorgun, Wesley, Bonopaz yorgun, Yalçınkaya, Tolga Aslan yerine Mesutcan, Benhur yerine Mendes, Muharrem yerine Kazım. Evet, alkışlarla Marcao çıkıyor. Wesley oyuna giriyor. Hasan Hüseyin, Ali Male. Efe Arda vurdu. Topu dışarı. Mesutcan Tunalı. Pası Ahmet Oğuz. Mendes. Wesley. Wesley vurdu ve gol. üç bir. Oyuna girdi ve gol attı Wesley. Çok güzel vurdu Wesley. Mendes'in pası. Tekrar Wesley. Wesley gidiyor. Wesley. Fark üçe çıkıyor. Kocaelispor plakaya yazıyor. dört bir. Wesley'nin golü. Ryan Mendes. Mendes'ten pas hatası. Pası kısa düştü. Kayode vurdu. dört iki. Hakem son düdüğü çalıyor. dört iki. Urfa'yı yeniyoruz. Bu bölüm önceki bölümlerine nazaran güzel bölüm geçirdik. Ve lider miyiz? Ankaragücü maçını yapmamış. Yapsın Ankaragücü maçını. Evet, lideriz. Ankaragücü Bandırma iki puan arkamızda kaldı. iki puan fark var. Son beş maç, son beş maça lider olarak giriyoruz. Son beş maçımızı da size göstereyim. Kimlerle yapacağız? Bir sonraki bölüm. İstanbulspor, İstanbul Erokspor, Bandırma Spor. Bu iki takım da hemen arkamızdaki iki takım. Sakarya ve Çorum'la oynayacağız. Gerçekten zorlu maçlar bizi be- bekliyor.
Marcao ve Wesley ikilisi bizi taşıyacaktır. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki bölüm görüşmek üzere diyorum. İyi günler.